Betül Hocam nasılsınız?
İyiyim Melih, sağ ol. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Hazır sizi bu kafede yakalamışken birkaç soru sormak istiyorum. Son dönemde popüler olan ve herkesin dilinde olan bir soru var. Mesela bir mekana gittiniz, yanınızda bir bayan var. Ya da bir date'e gittiniz, bir restorana gittiniz. Hesabı kim ödemeli sizce?
<laughs> Yine linç sorularından biri. Tamam, cevaplayayım. Ya bu coğrafya için mi soruyorsun bu soruyu?
Bence de kendi coğrafyamız için.
Çünkü değişir yani. Hani şimdi Avrupa'da, Batı'da mevzu değişebilir de bizde bizde bazı toplumsal roller var. Buna çok kadın erkek e, cinsiyetçiliğiyle de yaklaşmıyorum aslında. Yani baktığın zaman e, davet kim yapıyorsa usul, yakışan, nezaket içeren davranış hesabı onun ödemesidir. Hani böyle çok kasaya gelince Alman usulü bölüşelim. Ya bizi, bize biraz aykırı bunlar. Ee, şey gibi düşün ya, evine birini davet ediyorsun, işte çayını çorbanı kahveni de al gel demiyorsun sonuçta. E, birini de davet ediyorsan kendi bütçene göre, kendi koşullarına göre onu hesap ederek öyle bir davette bulunabilirsin. Ha, tabii samimiyet çoksa aramızda o zaman şey diyoruz yani böyle hadi bana bir yemek ısmarla falan. Yani biraz o iletişimin boyutuyla vesaire alakalı ama hani bu bir böyle ilk tanışma yemeği ise, romantik bir yemekse toplumsal rolleri çok da görmezden <laughs> gelemiyorum. Linç kısmı buradan gelecek. Hani genellikle davetin erkekten geldiğini hesap ettiğimiz bir coğrafyada yakışanı hani beyler o hesabı ödeyin yani. <laughs> Ama şart mı değil. Davet eğer yani biraz öyle e, ama hani yani davet kimden geliyorsa diye toparlayayım ben.
Hocam hesap galiba bize kaldı galiba.
Çok da böyle irite etmek istemem kimseyi. E, daveti eden hesabı öder arkadaş. Bana sorarsan bu iş böyle.